Ara ara düştük kahpece oyunlara.
Yavrum uf taş kasa kurbanım seni yaradana kapı.
Ne oluyor?
Açar para dostum ver yara bacaklara.
Kaldın yine bizim kucaklara her.
Ara ara düştük kahpece oyunlara. Yavrum kurbanım seni yaradana.
Can düştü. Can daha düştü. Bir tane daha düştü.
Bacaklara dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara. Her gün kazanıyoruz sıcaklara. İşler güçler süper keke. Şu an hedef olan billboard. İşim bu bak gör kalite. Cepler dolu hiç limit yok. Sağlam kafa mentalite. Belim dolu hiç taviz yok. Akıllı oldu yerinde. Bundan sonra kaçak yerin yok. Ver polise beni kaçmam geri. Reco deli hep ileri. Saydım sıktım mermileri. Kelleşini hem de seri. Sen söyle Siri. Daha kaç yıl kalırım diri.
İşte
Göremem sizleri. Gitti artık gözümün feri. Canı eri her şey patron tehlikeli gelin. Tam yeri düşmüyor çaptan full koalisyon baby.
İçeri üstü üstü üstü.
Germe beni kırdık artık tüm kilitleri ne yapayım? Salın beni neden bu eller hep kelepçeli? Ara ara düştük kahpece oyunlara yavrum. Taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yana.